Delikanlı, şansını fazla zorluyorsun. Her şeye tahammül ederim ama ailemin yanında yapılan terbiyesizliği affedemem.
Ali'yi sen mi vurdurttun?
Yaşıyor mu?
Durumu ağır.
Demek ki ben yapmamışım. Ben yapsam enişten ölmüş olurdu. Sen de buraya böyle gelemezdin.
Fuat, indirin silahları. Sen de bırak adamı. Yeter artık, yoruldum. Sizin didişmenizle uğraşacak halim yok benim. Odama gitmek istiyorum.
Bu alemde Tatar Ahmet'in raconunun hükmü yok mudur? Ha? Barınağına dokunmayacağım dedin. Oğlun sözünden çıktı. Ben de cezalandırdım. Ama o gitti kan kardeşimi. En sevdiğim adamı elleriyle vurmaya kalktı.
Delikanlısın diye sana müsamaha gösterdim. Sen bunu zafiyet mi zannettin ki Tatar'ın sevkiyatına çökmeye kalktın? İskender bir yanlış yapmışsa sahibi var. Gelip bana söyleyeceksin. Ben şimdi seni eniştenin yanına yatırmaz mıyım?
Ali'nin diyetini verin bana.
Ne diyet istiyorsun söyle. Tatar babasıysa ben de anasıyım.
İskender gidip teslim olacak. Cezasını kanun verecek. Eğer kanuna teslim olmazsa cezasını ellerimle vereceğim.
Benim oğluma hiç kimse dokunamaz. Dokunmaya kalkanların analarının ağlamaktan gözlerinde yaş kalmadı. Sen sen ol, annene evlat acısı yaşatma.
İskender'in annesine dua et. Yoksa seni buraya gömmüştüm. Tetiği çekenin kim olduğunu biliyor musun ki emri vereni İskender belledin?
Tetiği çekeni de bulacağım. Emri veren İskender olduğunu da milletin ağzından alacağım. İşte o zaman göreceğiz Tatar Ahmet'in raconunu.
Ah ah. Lan oğlum. Kırk kere dedim size, kırk kere. Ha? Akıllı olun dedim. Ben en fazla kemiklerinizi kırarım. İskender Bey kafanızdan mermi tabağı yapar dedim. Tım.
Ömer bunu senin yanına bırakmaz Murat. Bu sefer Ömer'in elinden seni kimse alamaz.
Ha. Ya ben ne merak ediyorum biliyor musunuz? Siz bu Ömer'i ne zannediyorsunuz lan? Allah mı? Sümme haşa ya Rabbi.
Yok, Azrail. Yakında sen de anlarsın.
Tabii.
Bunlar mı Ömer'in yanındaki herifler?
Evet İskender Bey. Emredin, Ömer'e de paket yapıp getireyim ha?
Dün gece denize attığınız malların bana ait olduğunu biliyor muydunuz?
Bilsek ne olur, bilmesek ne olur.
Ona göre ceza keseceğim. Biliyorsan ayrı, taahhüt varsa ayrı.
Sen o silahlarla kadın, çocuk, mazlumların öldürüldüğünü bilmeden mi satıyorsun, bilerek mi satıyorsun?
Bunun beyni var Remzi. Ceza ehliyetim yok diyemez.
Nasıl diyemez abi? Sana böyle konuşabildiğine göre akıl bali değil.
Şimdi sesli düşünelim. Ben size sıksam koskoca İskender Tatar iki tane balıkçı için mermi yaktı derler. Ben sizinle o kadar samimi olmam. Şuraya asıp sallandıralım desem Remzi'ye ağır iş. Kafalarınızı kessem bu Murat'ı kan tutar. Ne ceza vereceğiz bunlara Remzi?
Abi bunlar elleriyle bizim mallarımızı denize attılar. Denize atalım desem balıklar zehirlenir. E akılları da yerinde olmadığına göre demek ki kabahat ellerinde.
Ellerini keselim.
Ne? Ee, İskender Bey, yani müsaade ederseniz haddim olmayarak size durum hakkında bir şey.
Söyle lan! Yeni gelin gibi karşımda kırılıp durma.
Ya şimdi diyorum ki siz bunların leş ellerini zaten kesmesine kesersiniz de o zaman da kaptanlar korkup arazi olurlar. Çalıştıracak adam bulamayız. Hani diyorum siz bunlara daha babacan bir ceza mı verseniz ha?
Murat haklı. Nereden geliyor aklına böyle fikirler? İşin gücün kesip biçmekte.
Abi ben kralım diyecektim, siz keselim dediniz.
Bak bu olur. Evet kralım. Ama öyle bir kralım ki bir daha değil benim mallarıma dokunmak, kendi hanımlarının saçlarına bile dokunamasınlar.
İskender Bey, bu süslü olan bekar.
O zaman onunkini daha iyi kırın. Benim malıma dokunduğuna göre el alemin karısına kızına da dokunur bu.